Her şey yalanların masum renkleriyle başladı. Yalanın masumiyetine yenildik biraz. Rengi beyaz olanı gün gelir kir tutar zamanla diye kimse bilmedi. Ya da bilenin de işine gelmedi. Ve yalan yalana bulaşırken, bir siyahın hesabı sorulurken yumruk kadar bir başkalaşım büyür içimizde. Yalanlar taştan soğuk, yalanlar ıraktan daha ırak yan yana yaşarken. Yalanlar görünmeyen bir örümcek ağı gibi kadını erkeği tuzağına düşüren yalanlar. Sımsıcak tene yapışan sanki buz gibi bir yağmur mevsimi. Yalanlar ölümüne doğrularla bir savaş halinde. Utanır sevda, utanır yüz kızartıcı suça bulaşmış hayaller. Utanır masum bir papatya beyazı. Seviyor mu, sevmiyor mu diye. Fallara bakıldıkça oysa yaşamak için nelerden vazgeçmiştik. Yıllar yarışırken yüzümüzün çevresinde kimi zaman geceye kızıp ışıkları söndürmüştük. Yok ya, yok ya, ben adam olmam diye elimize yüzümüze bulaştırdığımız gençlik. Acaba affeder mi bizi bir itirafta? Kim bilir kaç kere yanlış yerde ve yanlış omuzlarda gözyaşı dökmüştük o sönen ışıklarda. Ah, ah, o en güzel yıllarımıza geri dönmek için biz istesek de hayallere yeniden yelken açmayı, yalanın kuytularındaki rüzgar yeter mi sanıyorsun o yıllara yeniden ulaşmaya? Yeter mi sanıyorsun? Artık ateşe doğru yürüyen pusulamız yol gösterirken hangi yağmurun gücü yeter ki o ateşi söndürmeye? Ya da hangi hatıra bizi ikna eder yoldan geri döndürmeye? Darbe üstüne darbe yedikçe her yaş aldığımızda gel de anlat bunu bir köşede buruşturulup atılmış kalbe.
Ne masum bir papatya beyazı kurtarır bizi bu saatten sonra, ne fallar, ne yollar, ne yıllar. Kala kala içimizde birkaç şarkı kalır söyleyecek. Şimdi uzaklardasın, kavuşmak hayal oldu diyerek. İsteyen aşka saysın o melodiyi, isteyen kayıp giden bir zamana. Hani benim gençliğim nerede diye vursun dizlerine dizlerine. Ne zaman ki gözdeki yaşlarda yalan olur, işte o zaman anlarız dünyanın da bir yalan olduğunu. Ben artık bir kalemin ucunda sanki cennetten papatyalar topluyorum, bembeyaz. Kirlenmemiş, yalansız, masum. Ölmeden önce, ölmeden önce, ölmeden önce.